Numerolojide sorulara cevap verelim. İlk olarak evlilik sonrası soyadınızı mı yoksa kızlık soyadınızı mı kullanmalısınız? Kızlık soyadınız öncelikli olarak dikkate alınmalı. Çünkü bu soyad sizin bireysel frekansınızı, yani karmanızı içeren koda sahiptir. Evlilik sonrası soyadının etkisini ise altı yedi yıl sonra görmeye başlayabilirsiniz. Peki, eğer evlendikten sonra kendi soyadınızı bıraktıysanız ne olur? Kendi soyadınız sizin kazanılmış enerjinizi taşır ve ömür boyu sizinledir. Ancak bu soyadının frekansını bir süre için bıraktığınızda farklı bir frekansa geçersiniz. Bu durumla bağlantılı bazı zorluklar veya kolaylıklar yaşayabilirsiniz. Yine de bu yeni frekansla yolunuzu değiştirmiş olursunuz. Bu da kaderseldir ve evrende hiçbir şey sebepsiz ya da yanlışlıkla olmaz. Şimdi, nüfus cüzdanınızdaki adınız farklıysa ve günlük hayatta başka bir isimle çağrılıyorsanız, hangisiyle hesaplama yapmalısınız? Doğduğunuzda aldığınız nüfus cüzdanınızdaki isminiz esastır. Buradaki harflerin titreşimleri daha yüksektir. Ancak günlük hayatta kullandığınız ismi de hesaplamaya eklemeli ve çakra dökümündeki değişikliklere göre hangisinin sizin üzerinizde daha etkili olduğuna bakmalısınız.